Evet sevgili arkadaşlar, YouTube eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki basamaklı sayılarla iki basamaklı sayıları çarpmayı öğreneceğiz. Videomuzu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdi hemen çarpma işlemimize geçelim. Bugün sizlerle 32 ile 17'yi çarpacağız. Öncelikle göstermek istediğim bir şey var. Burada 32 ile 17'yi çarparken onlar basamağındaki alt kısımdaki onlar basamağındaki biri üzerini kapatmak istiyorum. Bunu yaptıktan sonra normal 32 ile 7'yi çarpıyorum. Daha sonra kağıdımı kaldırıp bu sefer de 7'nin üzerini kapatacağım ve bu şekilde çarpma işlemimiz devam edecek. Bunları yapmadan önce isterseniz basamaklardan biraz bahsedelim. Şuradaki basamağımız biliyorsunuz birler basamağı. Şuradaki basamağımız onlar basamağı arkadaşlar. Yüzler basamağını kullanmadığımız halde burayı çizdim çünkü buraya çizmemiz gerekiyordu. Çünkü alt tarafta bu işimize yarayacak. Çarpmalar sonucunda oluşan sayılarda yüzler basamağının altına tam yüzler basamağı gelmesi gerekiyordu. O yüzden onu buraya çizdim arkadaşlar. Birler basamağı, burası da birler basamağı, burası da birler basamağı, burası da birler basamağı. Birler basamağının altına birler basamağı bulunur. Çarpma sonucunda oluşan sayılarda da yine buraya birler basamağı gelir ve sonuç olarak da burada yine birler basamağı oluşur. Onlar basamağının altında yine onlar basamağı bulunur. Burada da onlar basamağı, burada da onlar basamağı ve burada da onlar basamağı oluşuyor. Yüzler basamağı burada olmamasına rağmen şurada oluşacak olan sayıda işimize yarayacak demiştik. Tam onun altına yazıyoruz. Eğer doğru yere yazmazsak işlemin sonucu doğru çıkmıyor arkadaşlar. Burası da yüzler basamağı, burası da yüzler basamağı. Tam alt alta yazmazsak işlemler tamamen farklı çıkıyor arkadaşlar. Alt taraftaki toplamalarda en ufak bir kaydırmada işlemimizin sonucu tamamen farklı çıkıyor. Şimdi dilerseniz çarpma işlemine başlayalım. Çarpma işlemini tabii ki doğru yapabilmek için 6'şar, 7'şer, 8'er ve 9'ar saymayı bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tabii bunun öncesinde 2'şer, 3'er, 4'er, 5'er bunları zaten bildiğinizi kabul ediyoruz ikinci sınıftan. Evet, şimdi dilerseniz artık çarpma işlemine yavaş yavaş başlayalım. Arkadaşlar onlar basamağındaki birin üzerini kapatıyorum. Sanki 32 ile 7'yi çarpıyormuş gibi davranıyorum ve öncelikle de birler basamağıyla birler basamağını çarpıyorum. Yani 7 ile 2'yi çarpıyorum. Burada 7'şer sayarak hemen şuraya kaç yazacağımızı bulabiliriz. 7 kere 2 14. Bunu bilmiyorsanız arkadaşlar 7'şer saymayı biliyorsanız 7, 14, 2 parmakta. Neden 2 parmak yapıyorum? Çünkü birler basamağında 2 var arkadaşlar. 7'şer sayarsanız yan tarafta 7, ikinci saymada söylediğim 14 sayısı hemen ortaya çıkıyor. Ancak burada sadece birler basamağına bir sayı yazabileceğim için 14'ün 4'ünü buraya yazıyorum arkadaşlar. Bir ne yapıyorum arkadaşlar? Biri elde olarak yan tarafta tutuyorum.
Arkadaşlar daha sonra yapacağım işlem çok basit arkadaşlar. 7 ile 3'ü çarpıyorum arkadaşlar. Evet. 7 ile 3'ü çarpıyorum. Birler basamağındaki 7 ile onlar basamağında 3'ü çarpıyorum. Ve sonucu şu karelere yazıyorum. 7 kere 3 21. Bir de elde vardı arkadaşlar. Kaç yaptı? 22 yaptı arkadaşlar. Ve 22 buraya yazdım. Gayet kolay gördüğünüz gibi. Tek bir yapmanız gereken saymaları veya çarpım tablosunu iyi bilmek. Şimdi 1'i açıyorum arkadaşlar. Daha sonra 7'nin üzerini kapatıyorum. Şimdi de 1 ile çarpmalarımızı yapacağız arkadaşlar. Sanki 7 hiç yokmuş gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi 1 ile 2'yi çarpıyoruz arkadaşlar. 1 kere 2 basit zaten herkes biliyordur. 1 kere 2 2 arkadaşlar. Şuradaki kare yazıyorum ve şurasının boş kalması çok önemli arkadaşlar. Çünkü burada 7 yokmuş gibi düşünüyoruz şu anki çarpmada ve burayı 10 gibi düşünüyoruz. O yüzden burada oluşacak sayı onlar basamağına gitmesi gerekiyor. Şurayı boş bırakmaya hiçbir zaman unutmuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar 1 ile 2'yi çarptık. Buraya yazdık onlar basamağına çünkü şu anda onlar basamağıyla işlem yapıyoruz. Tekrar onlar basamağıyla onlar basamağını çarparsak da onu da buraya yazacağız arkadaşlar. Yüzler basamağına yazacağız. 1 kere 3 3 diyoruz arkadaşlar ve onu da nereye yazıyoruz? Buraya yazıyoruz. Evet arkadaşlar daha sonra bu işlemleri yapmayı öğrendiğinizde herhangi bir sayıyı kapatmanıza gerek kalmayacak. Bunu zaten aklınızdan hemen kapatabileceksiniz arkadaşlar. Evet. İsterseniz toplamaya geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapalım. Tekrar işlemlerimize bakalım. 1'in üzerini kapatmıştık. 7 kere 2 14 dedik. 14'ün 4'ünü buraya yazdık. Elde var 1 dedik. Arkadaşlar 7 kere 3 ne yapıyoruz? 7'şer sayarken 7, 14, 21. Bu sefer de arkadaşlar 21. Ancak elde 1 olduğu için 2 ekledik ve onları buraya yazdık. 22 olarak yazdık. Kareler olmadığında yazarken dikkat ediyoruz arkadaşlar. Kaydırma yaparsanız eğer mesela 4'ü şu taraflara kaydırırsanız 2 bu tarafa kayar ve tamamen farklı işlemler çıkar. Buna dikkat ediyoruz. Daha sonra arkadaşlar ne yaptık? 1'in üzerine açtık. 7'nin üzerine kapattık. Sanki 32 ile 10'u çarpıyormuşuz gibi. 7 orada yokmuş da sanki 0 varmış gibi düşünüyoruz. Ama yaptığımız işlem 1 ile 2'yi çarpmak ve 1 ile 3'ü çarpmak şeklinde söylüyoruz yine. Şurada bir basamak boş bırakmamız gerekiyor. Bunun nedenini söylemiştik. Çünkü burada yaptığımız işlem onlar basamağında. O yüzden onlar basamağıyla birler basamağının çarpımı yine buraya yazıyoruz. Onlar basamağının altına tekabül edecek şekilde 1 çarpı 2 2 dedik arkadaşlar. 1 çarpı 3 dedik. Onu da buraya yazdık arkadaşlar. Eğer burada daha büyük bir sayı oluşacak olsaydı binler basamağı onu da bu şekilde bu tarafa kayacaktı. Evet arkadaşlar şimdi yapmamız gereken işlem çok basit. Basit bir toplama yapıyoruz. 4. Burada 0 olduğunu varsayıyorum. Çarpı yaptık şu anda ama burada 4, 0 daha 4 gibi düşünüyoruz. 4'ü aynen aşağı yazıyoruz da diyebiliriz. 2 ile 2'yi topluyoruz arkadaşlar ve onu da buraya yazıyoruz. 2, 2 daha 4 arkadaşlar. 2 ile 3'ü topluyoruz arkadaşlar. O da 5 ve onu da buraya yazıyoruz arkadaşlar. Cevabımızı bulduk bile. Cevabımız 544 arkadaşlar.
Bu şekilde kolay bir şekilde işlemlerimizi yaptık arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Videomuzu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.